TGB'liler Zaman Gazetesi yazarı Mümtazer Türköne'nin peşini bırakmıyor. 28 Şubat'ın İzleri adlı seminer için Sakarya'ya giden Türköne karşısında yine Türkiye Gençlik Birliği'ni buldu. Türköne'nin konuşmacı olduğu salonda az sayıda dinleyici vardı. Bir süre sonra da o gençlerin çoğunun TGB'liler olduğu anlaşıldı.
Atatürk düşmanları burada konuşamaz. Herkes bunu çok iyi bilsin.
Zaman Gazetesi yazarı Mümtazer Türköne 28 Şubat'ın İzleri isimli seminer için Sakarya Üniversitesi'ndeydi.
Tamamıyla bizim dışımızda.
Türköne'ye ilgi yoktu. Boş kalan salonda Türköne az sayıda gence konuştu. Ancak bir süre sonra o gençlerin Türköne'yi protesto etmek için gelen TGB'liler olduğu anlaşıldı.
Kimse tek tek ilişkiyemez.
Türköne konuşabildiği süre zarfında Türk ordusunu hedef aldı.
Türkiye'nin ekonomisi 3'te 1 oranında küçüldü. 28 Şubat sürecinde. Niye? Birkaç tane asker bu ülkeyi ben yöneteceğim dedi. Ve bakın, tıpkı Balkan faciasında yaşandığı gibi o asker öteki asker, öbür asker ona kuyu kazmakla meşgul.
Bu sözlerin ardından TGB sahneye çıktı. TGB'li gençlere özel güvenlik birimleri müdahale etmeye çalıştı. TGB'lilerin protestosu salonun dışında da devam etti.
Atatürk düşmanları konuşturuyorsunuz burada. 29 Ekim'de, 19 Mayıs'ta, 13 Aralık'ta Silivri'de AKP'nin yıkılacağını ilan ettik.
TGB'li üyeler dışarıda Türköne'nin geçmişiyle ilgili hatırlatmalar yaptı.
İttihatçılara katil demiştir en son yazısında. Pirincin içindeki beyaz taşları ayıklayalım arkadaşlar. Mümtazer Türköne buradan defolup gidecek.
Libya'da Müslüman kardeşlerimiz öldürüldüğü zaman Libya'da Amerikan askerlerine alkış tutuyordu.